İyi günler sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Osmaniye Bahçe'deyiz ve yanımızda Saklıbahçe Ciğerci Ahmet Usta'nın sahibi Ahmet Bey bulunmakta. Bakalım sektörle alakalı bizlere ne gibi değerli bilgiler aktarıyor olacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Öncelikle bizleri burada ağırlamış olduğunuz için bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet edip geldiniz.
Çok sağ olun. Sektörle alakalı çalışmalarımıza kalem kalem değinmeden önce sizi izleyicilerimize biraz tanıtmak isteriz.
Evet. Ben bu sektöre çocukluktan beri yaptığım iş, severek yaptığım bir iş. Burası da bizim kendi <clears throat> Saklıbahçe. İsmi gibi saklı bir yerdeyiz. Ciğerci Ahmet Usta olarak. Ailece çalışıyoruz. İşimizi severek yapıyoruz. Burada bizim en önemli şeyimiz insanların memnuniyeti. İş, evet.
Kesinlikle öyle. Peki Ahmet Usta, gerçekten çok saklı bir bahçedeyiz. Yerimizi bulmak gerçekten biraz zor ama öyle bir yere geliyorsunuz ki gerçekten bu verdiğiniz emeğe değmiş oluyor. Biz bu işletmeyi biraz daha tanımak, bizi izleyenlere tanıtmak da istiyoruz aslında.
Evet.
Ne zamandan beri bu sektördeyiz, nasıl tanıştık, burada neler yapıyoruz?
Burada neler yazıyor? Burada kebap üzerine her şey var. Kullandığımız etimiz erkek koyun eti, kuzu eti. Ciğerimiz öyle, pirzolamız, kuşbaşımız, kıymamız zırhta çekiliyor. Kışın mevsime yönelik balık yapıyoruz, paça yapıyoruz 2-3 ay. Közde künefe yapıyoruz. Kebap çeşitlerinde de yok yok. Yani bizim ustalığımızda sınır yok. Yerimiz ufak ama çapımız geniş.
Çok harika. Yine aslında küçük şirin bir bahçemiz var. Hem iç hem dış mekan olarak burayı kullanıyorsunuz. Gelen misafirlerinizi burada en güzel şekilde ağırlıyorsunuz.
Evet, bizde müşteri yok, misafir var. Garson yok, ev sahibi var. Burası bizim misafirhanemiz gibi. Gelen müşterilerimizin de geneli zaten arkadaşımız ve misafirimiz. Misafir gibi davranıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. İnsanları memnun ediyoruz ki böyle bir yerde iş yapıyoruz.
Çok harika. Ahmet Usta, çok güzel bir yere değindik aslında ama çok iyiyiz, çok güzeliz, her şeyimiz mükemmel, ürünlerimiz lezzetli, yemeklerimiz çok taze ve güzel.
Evet.
Ancak bu sektörde de yine yalnız değiliz. Bizimle bu işleri yapan benzer işletmelerde mevcut baktığımız zaman.
Evet.
Ama şu anda bizi izleyen izleyicilerimiz neden Saklıbahçe'yi tercih etmeliler? Bizim farkımız nedir?
Ha, bizim farkımız nedir? Bizim farkımız kalite. Ben etlerimi elimle seçerek kasabımdan alırım. Salatada kullandığım her şey doğal, organik. Kendi bahçemizde üretiyoruz. Yeşilliklerimiz olsun. Turşumuzu kendimiz yapıyoruz. Yani elimizden gelen ne varsa her şeyi doğal olarak kullanıyoruz. Farkımız anlatılmaz gerçekten. Buraya gelen herkes teşekkür etmeden giden yok yani. Niye? Her şeyden memnun kalıyor.
Peki son olarak buradan bizi izleyenlere önerileriniz, tavsiyeleriniz nelerdir? Neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek isteriz? Ayşe Hanım da sakız çiğner ama Fatma Hanım gibi patlatamaz diyoruz arkadaşlar. Yensin içilsin, kötülük olmasın. Buyurun, bekliyorum.
O zaman bizler de herkesi bu lezzetli yemekleri yemeye Saklıbahçe Ciğerci Ahmet Usta'ya davet ediyoruz.
Evet, kesinlikle.
Vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.